Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde halk edebiyatını işleyeceğiz. Halk edebiyatının özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Hem şiir hem de düz yazı alanında ürünler verilmiştir. Ancak edebiyatının şiir ağırlıklı bir edebiyat olduğunu da bilmemiz gerekir. Halk edebiyatında İslamiyet'in kabulünden önceki dönemden büyük izler taşır. Bunların İslamiyet öncesi sözlü döneme ait izler olduğunu söyleyebiliriz. Şiirlerde ise koçuk ve sakuların etkileri açıkça görülmektedir. Halk edebiyatında kullanılan dil, halkın konuştuğu dildir. Halk deyimlerine ve güzel halk söyleyişlerine de yer verilmiştir. Ozanlar şiirlerini saz eşliğinde ve belli bir ezgiyle söylerler. Halk şiirinin nazım birimi dörtlüktür ve hece ölçüsü kullanılmıştır ve genellikle de hecenin 7, 8 ve 11'lik kalıplarının kullanıldığını söyleyebiliriz. Halk şiirinde genellikle yarım uyak kullanılmıştır. Benzetmelerden yararlanılmıştır. Boy selviye, yüz aya, kaş kaleme, diş inciye, yanak güle benzetilmiştir. Aşk, tabiat, ayrılık, hasret, ölüm, yiğitlik, toplum gibi konular en çok işlenen konular olarak karşımıza çıkmaktadır. Halk şiirinde şiirlerin bir başlığı yoktur. Nazım şeklinin ismi başlık olarak geçmektedir. Halk şiirinde divan şiirinden etkilenmeler sonucu bazı halk şairlerinin aruz ölçüsü de kullandığını söyleyebiliriz. Bu şiirlerde genel olarak somut ve gerçekçi konular işlenmiştir. Halk edebiyatı nazım biçimlerini kendi içerisinde 3 grupta inceleyebiliriz. Anonim halk edebiyatı nazım biçimleri, aşık edebiyatı nazım biçimleri ve tekke edebiyatı nazım biçimleri. Anonim halk edebiyatı nazım biçimlerini kendi içerisinde 4 grupta inceleyebiliriz. Mani, türkü, ninni ve aşık edebiyatı nazım biçimlerini de yine 4 grupta inceliyoruz. Koşma, destan, semai ve var ve tekke edebiyatı nazım biçimlerini de ilahi, şatiye, nefes, nutuk, devriye ve deme olmak üzere 6 gruba ayırıyoruz. Anonim halk edebiyatının özelliklerini de şu şekilde sıralayabiliriz. Bu eserlerin kim tarafından söylendiği bilinmemektedir. Ürünlerimiz sözlü geleneğe dayanmaktadır. Dilleri yalın bir halk Türkçesidir. Bu şiirlerde hece ölçüsü kullanılmaktadır. Daha çok hecenin 11'lik kalıbı kullanılmıştır. Nazım birimi dörtlüktür.
Somut ve gerçeklerle iç içe bir edebiyattır bu edebiyatımız. Mani, türkü, ninni, destan, tekerleme, bilmece, masal, atasözleri anonim halk edebiyatının ürünleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu ürünlerde ölüm, aşk, hasret, yiğitlik, sıla, özlem ve toplumsal aksaklıklar ön plana çıkmaktadır. Bu edebiyatta mecazlara ve sanatlı sözlere fazla yer verilmez. Anonim halk edebiyatı nazım biçimlerinin ilki manidir. Mani tek dörtlükten oluşur. Kafiyelenişi AAX biçimindedir. Aşk, sevgi, yiğitlik, ölüm gibi temalar işlenmiştir. Maniler hecenin yedili kalıbıyla söylenir ve tek dörtlükten oluşur. Manilerdeki ilk iki dize doldurma dizelerden oluşur. Anlatılmak istenen son iki dizede söylenmektedir. Dört dizeden fazla olan maniler de vardır. Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste, yarın hasta dediler, yetiştim son nefeste. Örnekte görüldüğü gibi dört dizeden oluşan ve hecenin yedili kalıbıyla söylenen şiirlere biz mani adını veriyoruz. Karaca, aldım aşkın tüfeğin, vurdum birkaç karaca, dünyada bir yar sevdim, kaşı gözü karaca. İlk dizesi yedi heceden az olan manileri bize aslı mani adını veriyoruz. Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım, gülerim çağlar gibi, her gelen bir gül ister, sahipsiz bağlar gibi. Bu manimizde de dört dizeye iki dize eklendiği için bu mani türümüzde artık mani dediğimiz yedekli mani oluyor. Geçiyoruz ninniye. Annelerin çocuklarını uyutmak için belli bir ezgiyle söylediği sözlü edebiyat ürünlerine ne adını veriyoruz? Hece ölçüsüyle ve hecenin 7, 8 ve 9'lu kalıpları ile söylenmektedir. Geçiyoruz arkadaşlar türkü nazım şekline. Hemen özelliklerine geçiyoruz. Kendisine özgü bir ezgiyle söyleniyor. Daha çok hecenin 11'li kalıbıyla söyleniyor. Türküler iki bölümden oluşuyor. Birinci bölüm türkünün asıl sözlerinin bulunduğu bölümdür. Biz buna bent diyoruz. İkinci bölüm ise her bendin sonunda tekrarlanan nakarat dediğimiz bölümlerdir. Bunlara da kavuştak ismi veriliyor. Kavuştaklar kendi aralarında kafiyelenmektedir. Türkülerde aşk, tabiat, ayrılık, gurbet, sevgi gibi konular işlenmektedir.
Ağıt, sevilen bir kişinin ölümünden duyulan, üzüntüyü dile getiren ve her zaman bir ezgi ile söylenen şiir türüne biz ağıt diyoruz. Ağıtlar türkünün bir çeşididir. Ben kendimi gülün dibinde buldum. Kuru kuru sevda imiş sarardım soldum. Sevda bir düş imiş kendime yordum. Ay karanlık gecede vurdular beni, yarın çevresine sardılar beni. Değirmen deresi bölük bölüktür, içeride ciğerim delik deliktir. Dünya dedikleri bir gölgeliktir. Ay karanlık gecede vurdular beni, yarın çevresine sardılar benim. Örneğimize baktığımızda bunun bir türküden alındığını görüyoruz. Şiirin 11'li hece ölçüsüyle söylendiğini, lirik bir konunun ele alındığını ve kırmızı yazıyla gösterilen kavuştak bent dediğimiz bölümün tekrarlanmasından dolayı biz bu nazım biçimine türkü adını veriyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bir dersin daha böylece sonuna gelmiş oluyoruz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.